Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Bugün 14 Haziran 2024 Cuma günü. İnşallah Moritanya'ya ve Nijerya'ya yolculuğa çıkıyoruz. Bizlere emanet edilen kurbanların vekaletlerini alarak orada kesimleri gerçekleştireceğiz. Ayrıca çocukları, hanımları sevindirecek yanımıza hediyeler götürüyoruz. Tüm bağışlarınızdan Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Esselamu Aleyküm. Hayırlı günler.
Selamun Aleyküm. Moritanya'ya gidiyoruz inşallah emanetlerle birlikte. Rabbim hayırla, bereketle gidip gelmeyi nasip etsin. Tüm bağışlarımıza, gönül verenlere selam olsun.
Selamünaleyküm. Aynı şekilde Sakarya'dan Nijerya'ya 3 ekibimizle birlikte gideceğiz. Emanetlerinizi inşallah ulaştıracağız. Şimdiden hayırlı bayramlar. İnşallah bereketli geçer.